Bugün arkadaşımın yaptığı korku tüneline giriyoruz. Yani korku evi daha doğrusu. Yoksa olmuş lan. Evet, open diyoruz ve Deliler Kütüphanesi'ne başvuruyoruz. Elimin sandalyesi. Bu büyük büyük gözlü creeper. Bu oradan aşağı asılan koyun. Kitaplıklar. Ve bu kasa abimiz. Sandık abimiz. Aa, bu da mı şey? Ha, bakın şimdi sizi korkutacağım. Uuu. Uuu. Bu zaten satranç. Bu da hıp hızlı hıp hızlı dönüyor arkadaşlar. Bundan mor efektler çıkıyor falan. Bu da kendi kendini çağırıyor. Yani bir de kapımız böyle, böyle bir kapımız var. O kadar yavaş açılıyor ki neyse. Arkadaşımın korku evi bu kadardı. Hemencik biten, bir dakikada biten korku evi. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.